Merhaba arkadaşlar. Bugün Backrooms Morps Bütün karakterleri gösteriyorum Bölüm üçle karşınızdayım. Videoya başlayalım ama başlamadan önce bir like butonuna tıklarsanız, abone butonuna tıklarsanız, bir de zil butonuna tıklarsanız çok ama çok sevinirim. Üç tane butona tıklayacaksınız, bu kadar. Neyse haydi o zaman başlayalım. Ne güncelde gelen karakterleri göstereceğim. Bu arada arkadaşlar Robux'um var mı diye soracaksınız. Yok. Kaç kere ne diyordum videolarımda, diyorum Robux'um yok arkadaşlar. Buna saç yerinde, kıyafet yerinde falan böyle shop yeri var. Normal. Öyle düzenlemede. Gösteririm onu da arkadaşlar videonun sonunda. Neyse ben göstermeye başlayalım. Artık videoya başlayalım. Şimdi önceki güncellemeden başlayayım arkadaşlar. Yoksa şimdiki güncellemeden mi? Şimdiki güncellemeden başlayayım. Buldum ne yenilere göstereyim. Evet. İlk bu arkadaşlar. Hoppa. Hi. Bu da bir karakter de bir yerde hatırlıyorum ama ismini bilmiyorum. Yani zaten sekiz yaşındayım. Duymuştum arkadaşlar. Duymuştum yani. Kendisini de gördüm ama karakterin adı bilmiyorum arkadaşlar. Neyse o zaman diğer karakterimize geçelim. Şimdi burada karşınızda oyun makinesi. <laughs> Oyun makinesi eklediler arkadaşlar. Oyun makinesiyim ben. Ben bir oyun makinesi. Benden oyun oynayabilirsiniz ama ben sizi içime otururum. Bak video like atsınlar, abone olsunlar, bildirimleri de açsınlar. Yoksa onlara zıplaya zıplaya koşa koşa onları içime hapsetmeye gelir. Evet, oyun makinesi duydunuz arkadaşlar. O yüzden like atın, abone olun, bildirimleri de açın. O zaman hemen diğerlerine geçelim. Prenses. Kovboyun orada bu da arkadaşlar. Prenses işte. Bacakları gözükmüyor. Böyle yürüyor. Zıplama yürüme. Tasarım da güzel. Ben arkadaşlar keşke oraya bu prenses yerine oyuncak hikayesindeki ekleselerdi ya. Arkadaşlar bu arada bu Robux'lu. Robux. Ben Robux var. Robux var. YouTuber var. Robux var. <laughs> Beni aldırmadı bile. Neyse o zaman sıradaki karakterimize geçelim. Şimdi arkadaşlar karşınızda profesör.
Hey, video like atsınlar, abone olsunlar, bildirimleri de açsınlar. Yoksa onları deneylerde kullanırım. Evet arkadaşlar, şey abimizi de duydunuz. Ne abi? Ha, Profesör abimizi de duydunuz. O zaman böyle tasarımda güzel. O zaman başka başka karaktere geçelim şimdi. Şimdi karşınızda meşhur Dream. Ö meşhur örümcek Dream. <laughs> Arkadaşlar ya Dream'i örümceğe çevirmişler arkadaşlar. Dream bile istediler oyuna. Turtle artık gitti. Sonic X'in X de gitti. X'e de gitti. Ya Sonic X de gitti. Tails X de. Çünkü onların yerine başka şeyler geldi. Sonic'in oraya Sonic Frog geldi. Turtle Dream. Evet, Dream de böyle. Zıplama, yürüme tasarımında güzel. Maske çok iyi olmuş arkadaşlar ya, maske tasarımı. Şimdi sırada geldik. Tada tada. Ördek. Hmm. Ördek Frog da arkadaşlar. Ördek de böyle. Vak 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 vak. <laughs> Neyse, haydi o zaman diğer morph'umuza geçelim. Sırada arkadaşlar, bu aklınıza hiç gelmeyecek bir şekil bir yerde arkadaşlar. Onun yerini de göstereyim. Aklınıza hiç gelmeyecek bir yer bu arkadaşlar. Bu da çok değişik. Zaten şuna baksanıza. Normal dururken kafası yana doğru gidiyor. Pick the door'da arkadaşlar. Pick the door sonunda mı? Hayır. Şu arkadaşlar Rickroll'da bu Morphs arkadaşlar. Rickroll'da Morphs yeri var. Bir yer var işte. Gördünüz arkadaşlar. Oradan da bunu alıyorsunuz. Neyse. Spawn'a döneyim ben. Ve göstermeye devam edeyim. Evet. Şuradan hemen. Şimdi ha Sünger Bob'taki karakterlerden biri. Bu da arkadaşlar. Bu da böyle. Hop. Kafam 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 kafamı söylüyorsun. Evet. Şöyle. Karakter böyle tasarımlı güzel olmuş. Bu arada yine F S G'nin şeyini beğendiniz mi? Karakterini yeni. Yorumlara yazın. Evet, beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Like'a abone olmayı, bildirimleri de açın. Evet, unutmayın bunları da. Oo, bu fena Robux arkadaşlar.
Bu da Robux. Düşürdüm ablayı. Abla affedersin. Heh. Neyse. Ben Morphs'ları göstermeye devam edeyim. Evet. En son bu Baldi sanırım arkadaşlar. Baldi'nin farklı hali. Oyunda Baldi vardı arkadaşlar. Baldi'yi alamıyorum arkadaşlar. Son işlem öyle bir şey ki. Ama adam işlemi yazmış bulmuş. Ben o işlemin aynısı yazdım bulamıyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Bulunmuyor yani. Robux verir misin abicim? Abicim Robux, Robux, Robux. YouTuber'ım bak Robux, Robux, Robux. Robux abicim, Robux. Abicim. YouTuber Robux, Robux, Robux. Ya hiç umursamıyorlar arkadaşlar. Neyse o zaman bundan da gidelim. Şimdi sırada Elsa var. Hoş geldin Elsa. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Elsa biraz sakin ol tamam. Sakin. Buz asma abi. Videolar arkasında abone olsunlar, bildirimleri açsınlar, yoksa zıplaya zıplaya koşa koşa üstlerine buz atarım. Evet, Elsa'yı duydunuz arkadaşlar. Ondan sonra sakinleşiyorum. Ay, sakinleşiyorum biraz. Katılıyordu. Abone oluyorlar, bildirimleri de açıyorlar. Hayır açmıyorlar. Neyse senden bir gidelim Elsa'cığım. Görüşürüz. Gidemezsin. Ee, arkadaşlar bitti mi Morphs'la? Gidemezsin, gidemezsin. Ah, işte arkadaşlar sırada inşaatçı. Hoş geldin inşaatçı abi. Hoş bulduk, hoş bulduk. Videolar açtılar, abone olsunlar, bildirimleri de açsınlar, yoksa koşu koşu zıplaya zıplaya onların evlerini yakmaya gidip. Evet arkadaşlar inşaatçıyı da duydunuz. Tasarım da güzel olmuş yani. En sonki de güzeldi. Bu inşaatçının tasarımı da güzel. Şimdi şöyle inelim. Arkadaşlar Tails duruyor. Ee, Sonic. Arkadaş Tails duruyor arkadaşlar. Baldi var arkadaşlar. Baldi'yi gösteremiyorum. Üzgünüm. Sonic durmuyor ama. Sonic'i silmişler ama Tails'ı unutmuşlar arkadaşlar. <laughs> Neyse hemen. Allah. Dur dakikada vardı. Daha öncekilerde göstermediklerim. Evet. Hulk arkadaşlar. Hulk.
Hoppa baba hoppa baba.
Aha sinirlenme. Tamam sinir, sinirlenmiyor.
Sinirliyim, sinirli. Videolar like atmıyorlar, abone olmuyorlar, bildirimleri de açmıyorlar. Bunları yapsınlar bu dediklerimi. Yoksa onlara patak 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 yaparım.
Evet, duydunuz Hulk'ı. Hulk da zaten çok güçlü, sinirli. Sinirini götürmeliyiz arkadaşlar. Evet, sıradaki. Şöyle arıyorum arkadaşlar. Şirin Baba'yı göstermiştim. Hulk'ı göstermiştim. Aha, aklıma bir tane geldi arkadaşlar. Ve karşınızda ta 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 tam. Ne? Recep İvedik. <laughs> Arkadaşlar oyunu Recep İvedik getirmişlerdi. Backrooms iki'de Recep İvedik. Acım. Neden doğuştunuz? Ha, sanırım benim olduğumu biliyorlar. Bunlar takipçi sanırım. Ee, gidiyorlar. G- gitmiyorlar. Evet arkadaşlar, Recep İvedik de böyle. Kıyafetleri tıpatıp aynı, şöyle bakarken şurada göbek gibi gözüküyor. Şöyle biraz yer kaydırmışlar. O detay güzel olmuş. Her şeyi tıpatıp aynı ama yüzü de yapsalar güzel olurdu. Sırada Ninja Kaplumbağa arkadaşlar. Tabii bulabilirsem. Ninja Kaplumbağa'yı da kaldırmamışlar. Allah. Aa, arkadaşlar ne oluyor? Buraya ışınladı beni. Ninja Kaplumbağa da şöyle çok değişik arkadaşlar. Çok korkunç. Şöyle tasarım da cidden güzel olmuş ama şöyle çok korkunç arkadaşlar. Ninja Kaplumbağa.
Evet ben çok korkunç. Gel buraya.
Hayır. Aa, uf. Arkadaşlar ve fena yaptı Ninja Kaplumbağa. Ah.
Fena yaparım tabii.
Tasarım da. Neyse, Ninja Kaplumbağa'dan biz kaçalım diyeceğim de. Heh. Arkadaşlar, yeni gelenlerden. Karşınızda mor. Rainbow Friends mor. Daha gö- gözükmedi zaten ama dişlerinin çok sivri olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve ellerinin olduğu ama elleri yok bunun. Yani bu Rainbow Friends şeyden Upgrade Rainbow Friends Roleplay'den alındı, alınma arkadaşlar. Yoksa bu mor değil. Elleri yok çünkü arkadaşlar. Fark ettiyseniz.
Evet, tasarım da cidden güzel olmuş.
Bakın like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Yoksa sizi içime yutar, yutarım.
Bak şimdi ağzım sulandı.
Like atın, abone olun, bildirimleri de açın.
Evet arkadaşlar, burada duydunuz yani. Evet.
Hepsiyle saldırır sana sizlere.
Evet. Duydunuz yani burada. Evet, cidden jumpscare'ında da yutuyor arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik. Yeşil, yeşil mavi.
Hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
Hayır, hayır.
İşte mavi ama yeşil olmuş. Arkadaşlar neden şey dur diye sorarsanız bu parti şey arkadaşlar. Yine A Create Rainbow Friends Play'den alınmış bu da arkadaşlar. Tasarım çok iyi ama mecbur glitchlemişler. Arkasında balonlar vardı ama balonlar da yok mecbur. Evet. Şimdi sırada canavar.
Merhaba, ben canavar.
Disney ve Pixar'dan Canavarlar filmindeki canavar arkadaşlar. Ben izlemedim ama tasarım cidden güzel. Neyse o zaman şey, başka bir karakter olalım şimdi. Neyi göstermedim başka? Sarı falan. Elma. Aha, kurbağa göstermedim arkadaşlar. Kurbik. Kurbik. Evet arkadaşlar, kurbik de böyle.
Bak, videoya like atsınlar, abone olsunlar, bildirimleri açsınlar, yoksa diğer onlar yutar.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz programımızda o zaman yeni karaktere geçelim. Evet, yeni karakter bu canavar. Canavarcık. Aslında dev arkadaşlar bu sanırım. Evet, tasarım cidden güzel. Güzel bir tasarımı var arkadaşlar. Başka karakter kaldı mı diye şöyle bakayım. Arkadaşlar. Şuradan şuraya bakayım biraz. Başka karakter kaldı mı diye ama... Aa, yok arkadaşlar. Hepsini gösterdim. Sadece mecburen Baldi'yi göstermedim. Şimdi o kıyafet yerindeki şeyi göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yaptığını siz oradan kıyafetinizi değiştirebilirsiniz. Zaten Robux'lu arkadaşlarım da var burada. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ya arkadaşlar. Şu shop'a değil, customize'ye basıyorsunuz. Şu şeyde o şeyin de, de. Sonra E, zaten hepsinde oluyor ama onlarda hep hepsi Robux'luysa olmuyor tabi. Mesela bunda olmaz. Klasik şu tiş, klasik tişörtten de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz alabiliyorsunuz. Değişti yani. Şimdi ben de. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada shop formu var yerine giriyorsunuz. Ve arkadaşlar burada bir sürü görme burada free şuna kadar hepsi free arkadaşlar. Free kıyafetler var burada arkadaşlar. Şöyle shirt, tişört, tişört'e bakalım hemen. Şu an markette hala. Oo, tişörtler de ücretsizler de varmış böyle. Tiş, bu, bunları da alacaksanız alabilirsiniz. Ben de bunlardan mı giysem? Ama arkadaşlar böyle gözüküyor. Pek güzel değil. Sweat'e, sweat, ha, elli Robux'muş o. Evet, mola verme zaman. Evet arkadaşlar. Buradan da oluyor. Jaket, pantolon. İşte buradan seçebiliyorsunuz. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz aşağıdan like atıp abone olun. Bildirimleri de tümünü açın. Açın. Yani yani like atın. Like butona basın. Bir de zil butona basın. Bir de abone butona basarsanız çok ama çok sevinirim. Üç tane butona basacaksınız arkadaşlar. Değil mi peki? Evet, üç tane butona basacaklar. Bu ne kadar zor olabilir ki? Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.